Bugünün rekabetçi iş dünyasında etkili varlık yönetimi her zamankinden daha önemli hale geldi. Maddi ve maddi olmayan varlıklar herhangi bir kuruluşun bel kemiğini oluşturur ve bunların verimli yönetimi başarı ve başarısızlık arasında önemli bir fark yaratabilir. Uluslararası Varlık Yönetimi standardı olan I S O elli beş bin bir, kuruluşlara varlıklarını sistematik ve stratejik olarak yönetmeleri için kapsamlı bir çerçeve sağlar. Bu standart, kuruluşların varlıklarını satın almadan elden çıkarılmaya kadar tüm yaşam döngüleri boyunca en iyi şekilde kullanmalarına yardımcı olacak en iyi uygulamaları ve yönergeleri özetlemektedir. I S O elli beş bin biri benimseyerek işletmeler gelişmiş finansal performans, iyileştirilmiş risk yönetimi ve artan paydaş güveni dahil olmak üzere çok çeşitli avantajlar elde edebilirler. Bu video, I S O elli beş bin birin temel bileşenlerini, faydalarını, zorluklarını ve çeşitli sektörlerdeki gerçek dünya uygulamalarını inceliyor. Uluslararası Standardizasyon Örgütü, kuruluşlara varlık yönetimi için küresel olarak tanınan bir çerçeve sağlamak üzere I S O elli beş bin biri geliştirdi. Kuruluşların varlıkları yönetmek için sistematik bir yaklaşım oluşturmalarına ve yatırımlarının tam değerini gerçekleştirmelerine yardımcı olmayı amaçlamaktadır. I S O elli beş bin bir, varlık yönetiminin genel iş hedefleriyle uyumlu olmasının ve varlıkların kuruluşun stratejik hedeflerine katkıda bulunmasının önemini vurgular. Standart, varlık yönetimi uygulamalarında sürekli iyileştirmeyi teşvik eden bir planla uygula, kontrol, et, önlem al döngüsüne dayanmaktadır. I S O elli beş bin biri başarıyla uygulayan kuruluşlar, varlık yönetimi mükemmelliğine olan bağlılıklarını gösterebilir, itibarlarını artırabilir ve pazarda rekabet avantajı elde edebilirler. I S O elli beş bin bir, üç ana bileşenden oluşur. I S O elli beş bin, I S O elli beş bin bir ve I S O elli beş bin iki. I S O elli beş bin, varlık yönetimi için temel ilkeleri ve terminolojiyi sağlar ve standardın kavramlarını anlamak için bir rehber görevi görür. I S O elli beş bin bir, bir varlık yönetim sistemi için gereklilikleri özetler ve kuruluşların oluşturması gereken süreçleri ve prosedürleri belirtir. Son olarak I S O elli beş bin iki, I S O elli beş bin birde belirtilen gerekliliklerin uygulanması konusunda pratik rehberlik sunar. I S O elli beş bin birin temel güçlü yanlarından biri, kalite yönetimi için I S O dokuz bin bir ve çevre yönetimi için I S O on dört bin bir gibi diğer yönetim sistemleriyle uyumluluğudur. Bu uyum, kuruluşların varlık yönetimini mevcut yönetim çerçevelerine sorunsuz bir şekilde entegre etmelerini, süreçleri kolaylaştırmalarını ve çabaların tekrarlanmasını azaltmalarını sağlar. Entegre bir yaklaşım benimseyerek kuruluşlar genel yönetim sistemlerini optimize edebilir ve farklı işlevler arasında tutarlılık ve sinerji sağlayabilirler.
I S O elli beş bin birin diğer standartlarla entegrasyonu, kuruluşların performansına bütünsel bir bakış açısı sağlar ve kuruluşların varlıklarını daha geniş iş hedeflerini destekleyecek şekilde yönetmelerini sağlar. Örneğin, varlık yönetimini kalite yönetimiyle uyumlu hale getirerek, kuruluşlar varlıkların gerekli standartlara göre korunduğundan emin olabilir ve bu da ürün kalitesinin ve müşteri memnuniyetinin artmasına neden olur. Günümüzün hızla gelişen iş ortamında, kuruluşlar operasyonel verimliliği artırmak ve maliyetleri düşürmek için artan baskıyla karşı karşıyadır. Etkili varlık yönetimi, bu hedeflere ulaşmada çok önemli bir rol oynar. Kuruluşlar, varlık kullanımını optimize ederek aksama sürelerini en aza indirebilir, bakım giderlerini azaltabilir ve varlıklarının kullanım ömrünü uzatabilirler. İyi uygulanmış bir varlık yönetim sistemi, varlıkları yaşam döngüleri boyunca yönetmek için yapılandırılmış bir çerçeve sağlar. Bu, varlıkların verimli ve etkili bir şekilde kullanılmasını sağlayarak varlık edinimi, bakımı ve elden çıkarılması için net prosedürler oluşturmayı içerir. Varlık performansını izleyerek kuruluşlar olası sorunları erken aşamada tespit edebilir ve maliyetli arızaları ve operasyonlardaki kesintileri önleyebilir. Ayrıca etkili varlık yönetimi, kuruluşların varlık yatırımları hakkında bilinçli kararlar almalarını sağlar. Varlık verilerini analiz ederek kuruluşlar kullanım ömürlerinin sonuna yaklaşan varlıkları belirleyebilir ve bunların değiştirilmesi veya yükseltilmesi için plan yapabilirler. Bu proaktif yaklaşım, kuruluşların beklenmedik sermaye harcamalarından kaçınmalarına ve operasyonlarını desteklemek için doğru varlıklara sahip olmalarını sağlar. I S O elli beş bin biri uygulamak, çeşitli sektörlerdeki kuruluşlara sayısız fayda sağlayabilir. Bu uluslararası standardı benimseyerek, kuruluşlar varlık yönetimi uygulamalarını geliştirebilir ve bu da gelişmiş finansal performansa, iyileştirilmiş risk yönetimine ve artan paydaş güvenine yol açar. I S O elli beş bin birin temel faydalarından biri gelişmiş finansal performanstır. Kuruluşlar, varlık kullanımını optimize ederek işletme maliyetlerini düşürebilir, aksama sürelerini en aza indirebilir ve varlık ömrünü uzatabilir. Bu da önemli maliyet tasarrufları sağlar. Ayrıca I S O elli beş bin bir, kuruluşların varlık yatırımları hakkında bilinçli kararlar almalarına, sermaye harcamalarını optimize etmelerine ve varlıklardan elde edilen getiriyi en üst düzeye çıkarmalarına yardımcı olur. Bir diğer önemli fayda ise gelişmiş risk yönetimidir. I S O elli beş bin bir, ekipman arızaları, çevresel olaylar ve güvenlik tehlikeleri gibi varlıkla ilgili riskleri tanımlamak, değerlendirmek ve yönetmek için bir çerçeve sağlar.
Güçlü risk yönetimi uygulamaları uygulayarak kuruluşlar bu risklerin olasılığını ve etkisini en aza indirebilir, varlıklarını, itibarlarını ve finansal istikrarlarını koruyabilirler. Bu ve bunun gibi daha fazla içerik için bu videoyu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın.